Kimi evliliklerde eşlerden biri ilişkilerinde sorun olduğunu, problemler yaşadıklarını ve bunun çözülmesi gerektiğini sık dile getirir. Diğer eş ise hayır, ortada hiçbir sorun yok. Bence hiçbir problemimiz yok. Sen problem çıkarıyorsun. Yani sen aslında sorun sensin. Yediğin önünde, yemediğin arkanda, sana rahat batıyor. Bir uzmanla gidilecekse sen git, destek al, düzelirsin falan der. Biri sorun olduğunu düşünür, diğeri de sorunları tamamen reddeder. Bu şu anlama geliyor. Sorunları reddeden eş diyor ki ben duygularımı kapattım. Benim duygularım kapalı. Ben evrenle, eşimle, çocuklarımla duygusal bağ kurmuyorum. Benim için fiziksel bağlar yeter. Evimiz varsa, arabamız varsa, karnımız toksa bizden daha iyisi yok demektir. Sen daha ne istiyorsun der. Diğer eş ise duygusal bağ kurmak istiyor. Sohbet etmek istiyor. Bu ise bir çıkmaza girer. Böyle bir durum gerçekten çok zor bir durumdur ve bir uzman desteği